Evet, Yayla TV izleyicileri tekrar hoş geldiniz. Efendim o kadar ısrarlı telefonlar, o kadar ısrarlı bağlantılarımız var ki şaştık kaldık, şu an telefonlarımız kilitlendi. Şehriye Hanım'a biz epilasyon hocalarımız, arayanlarımız var, yardımcı olmak isteyenlerimiz var ama özellikle ısrarla telefonda Tokat'ın Tokatlayan köyünden Taceddin Güllü adında bir beyefendi mutlaka Şehriye Hanım'la görüşmek istiyorum. Yalçın abi mutlaka beni tanıştır diyor. Ve telefon bağlantısını alıyoruz. Efendim evet, arkadaşlar bağlayalım.
Alo.
Alo, Taceddin Güllü Bey'le mi görüşüyorum?
Evet efendim, evet, Tokat'tan arıyorum. Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ben Yalçın Çakar. Nasılsınız Taceddin Bey?
Çok şükür, çok şükür, çok şükür. 14'ü oğlum oldu, 14. çocuğum oldu, 14.sü oğlum oldu. Haberiniz olsun, bu müjde veriyorum efendim size.
Maşallah maşallah. Taceddin Bey, bizi aramanızdaki sebep nedir? Biliyorsunuz bugün Şehriye Hanım'a çözüm bulmaya çalışıyoruz. Sizin sebebiniz nedir? Bu kadar ısrarla aradınız.
Ya bu Şehriye Hanım'a üzüldüm açıkçası. Bizim dinimiz de böyle insanlara yardım ister.
Evet.
Yani şimdi açıkçası yanlış anlaşılma olmasın yani bunu kendim için istemiyorum.
Evet. Evet.
Yalnız bu hanım kızımıza yani çok beğendim.
Evet.
Yanlış anlamayın. Üç tane karım var. Dördüncüyü istiyordum. Gördüm, çok hoşlandım. Elektrik aldım kendisinden.
Evet, evet, evet.
Yani lütfen yani diyorum, bizi bir tanıştırın derim yani Yalçın Bey.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim Taceddin Bey, biliyorsunuz Şehriye Hanım'ın biraz sorunları var. Geçmiş zamandan belli, 14 yaşından belli anormal derecede kıllanmayla sorunları var. Tüyü yani ayaklarından biraz da yani ne bileyim ya, sakalı da biraz var. Biz bir an önce hani bir şeyler yapalım istiyoruz, çare bulalım. Sonra bir tanıştıralım düşünüyoruz. Siz bu haliyle
Ya sorun değil ya, 3-5 tane danamı satar onu ben hallederim ya, sorun değil. Bende çok dana var, çok öküz var, çok koyunum var, davarım var, var oğlu var yani, köy benim zaten.
peki evet, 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 evet.
Hayır! Hayır!
Siz ne düşünüyorsunuz Şehriye Hanım?
Hayır Yalçın abi. 28'imize kadar bekar kalmışım. Ben de isterim.
Evet.
Robert De Niro yok, o yaşlıydı. Roberto Carlos, Richard Gere falan.
Richard Gere falan.
Ben de yakışıklı erkek isterim.
Evet.
Bak hele, bak hele.
Evet Taceddin Bey.
Ben ne yapayım işte karılı erkeği?
Bir dakika Şehriye Hanım.
Şimdi bir dakika, bak hele,
Beni
Taceddin Bey bir şey söylüyor.
bak hele, sen
kimler ister de ben varmadım.
Bir dakika.
beni hiç gördün mü?
Bir dakika Taceddin Bey, sizden bir ricamız olacak beyefendi. Mümkünse biraz Şehriye Hanım'a kendinizi anlatır mısınız? Evli misiniz, bekar mısınız?
Şimdi bak hele, bak hele, bak şimdi bak.
Neyiniz var? Hani belki ön yargılı bir yaklaşım oluyor yani.
Yalçın Bey bir çık aradan bir dakika ya. Bir dakika biz konuşalım ya.
Ya lütfen lütfen Yalçın ya, yani bizim programımızda lütfen lütfen bizim programımızda böyle bir şey olmasın.
Bir dakika ya. Bu karı bizi görmüş mü ki ya? Roberto kimmiş, Carlos kimmiş benim yanımda.
Benim prensiplerim var. Kimse o arayan beyefendi. Ben kimsenin çoluğunun çocuğunun üstüne yok yok.
Ya sen çare istemiyor musun?
Evet, tanıyorum tanıyorum.
Bekar kalırım daha iyi.
Ya bir dakika, bir çare bulacağız.
Ben kaç tane çocuklu kadınlı adama varmam yok.
Bakın Taceddin Bey, o kadar mailler geliyor ki şu an Yalçın Bey, Yalçın Bey, Taceddin Bey biraz dinler misiniz?
Ya ben bir gelem oraya, bir gelem bir tanışak. Yarın gene çağırırım bu programa.
Yalçın Bey siz beni dinleyin.
Şimdi o
Yarın bir daha çağırın o bayanı, ben geleceğim oraya. Görsün beni bir, beğenmezse
Hayır. Hayır yok.
ya yarın
tamam.
Ya Behlül'e benziyor musun?
Vallahi
Behlül'e benziyor musun onu söyle.
evet.
Behlül değil ama Kenan İmirzalıoğlu yanımda yani halt etmiş yani.
Tipim değil, sarışınlardan hoşlanırım.
Ben kara kaşlı kara gözlüyüm yani.
Ben karadan bıktım, sarışın isterim.
Taceddin Bey peki bir şey söyleyeceğim Taceddin Bey, bir saniye Şehriye Hanım, siz de bir bekler misin bir saniye. Taceddin Bey, evli misiniz, bekar mısınız?
Ha.
Biraz bir kendinizi hızlı hızlı anlatın.
Ha.
Ya Yalçın Bey beni tedavi ettirsin yeter,
Vaktim. Tamam
Bak, bak
istemem ben.
tamam.
şimdi bak, bak şimdi bak.
Çoluklu çocuklu adamı ben
Bakın
Bak şimdi bak, benim resmi nikahım hiç yok.
istemem ya. İstemem ben.
Taceddin Bey, biraz çabuk hızlı kendinizi anlatın.
Hepsi dini nikah ama ona söz nikah yaparım yani, bak ona yaparım.
Yok istemem. Yok istemem, istemem Yalçın Bey,
Bak
İstemem.
istemem.
hiçbirine
Ama diyor
Beni
yapmadım.
Şehriye Hanım <clears throat> Şehriye Hanım bütün
kıllarımdan kurtarsınlar yeter Yalçın Bey.
Onun bakışları hoşuma gitti kameradan.
tedavinizi üstleneceğim diyor.
Tamam, Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Ya estağfurullah.
Yalçın Bey Allah razı olsun.
Yani siz
Tedavimi etsin ama ben çoluklu çoluklu adama varmam ben Yalçın Bey.
anladım.
Ben 28 yaşıma kadar ne hayaller kurdum.
Peki. Ya bütün her şeyini
Lan tipe bak çaydanla.
Ne erkekleri hayal ettim, o Behlül var ya.
Lan tipe bak.
Benim Bihter'den neyim eksik?
Lan seni beğendiğime şükret karı.
Hayır, benim Bihter'den neyim eksik? Tamam fazlam var.
evet.
Ama neyim eksik?
Evet.
Lan seni beğendiğime şükret be, evde kalmışsın sen.
O Taceddin Bey, Taceddin Bey şu an biraz burası karıştı.
Hayır yok yok yok. Sadece kıllarımı aldırdığımda benim kısmetim çok.
Lütfen arkadaşlar Taceddin Bey'i bir hattan
İstemem ben Yalçın Bey.
Lan beni getirme.
almak istiyoruz.
İstemem istemem Yalçın Bey.
Taceddin Bey çok teşekkür ediyorum. Ben sizin arkadaşlara söylüyorum, sizin numaranızı alsınlar. Ben Şehriye Hanım'la bir arada bir konuşacağım bu konuda. Şehriye Hanım'ı hem bu arada diğer telefonlarla bir görüş.
Ya kapatma, sponsor olacağım ona ya. Her şeyini halledeceğim onun.
Taceddin Bey fazla süremiz yok, reklama gir.
Yalçın abi.
Evet.
Sibel Can yapacağım onu.
Tamam Şehriyeciğim, tamam.
Yalçın abi.
Arkadaşlar zaten bana söylüyor şu an, zaten reklama girmemiz lazımmış. Evet arkadaşlar bir reklam alalım. Biraz çok hararetlendi ortam. Biraz sakinleşelim. Bir reklamdan sonra tekrar buluşuyoruz. Arkadaşlar bir ara veriyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Bir 10 dakika sonra görüşüyoruz efendim.